Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veli. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün arkadaşlar çoğunuzun, yani çoğunuz biliyorsunuzdur, Onedio diye bir yerde işte test falan yapıyorlar, böyle test var. Bugün sizlerle onlardan bir tanesini yapacağız. Ee, senin zihnin hangi renk? Daha önce hiç yapmadım. Şimdi sizlerle beraber yapacağız. Linkini veririm size. Ee, bu sitenin işte. Siz de gelip buradan yapabilirsiniz. Farklı farklı testler var. Gözüne en çok çarpan renk hangisi? Benim şu mavi oldu. Şu. Ee, ne tür şeyler okumayı seversin? Dergi veya çizgi romanlar, aşk romanları, fantastik kitaplar okumayı sevmem. Senin kişiliğine en çok uyan müzik türü nedir? Teknopop, klasik, rap, rap tabii ki de. E, yemelerde doyuyam, yem, yemelere doyamadığın en sevdiğin meyveyi öğrenmelisin diyor. Hmm, erik. Yeni tanıştığın birinin nasıl biri olmasını olması seni pozitif olarak etkiler diyor. Enerjik olması, çünkü ben enerjik biriyimdir. Tanıştığım kişinin de benim gibi olmasını isterim yani. Peki en büyük korkunu sorsak tamam. Aldatılmak, yalnızlık, depresyon, karanlık, sır, sırıtkanlık, başarısızlık, karanlık tabii. Sevdiklerine, yakınlarına en çok nasıl hitap edersin? Kanka diyor. Son olarak biraz düşün bakalım hangisi senin için daha önemli? Doğa ve çevremiz, aşk, özgürlük, dostluk, mutluluk, paylaşmak, mutluluk. Hmm, zihnim, arkadaşlar benim zihnimin rengi turuncuymuş. Senin zihninin rengi turuncu. Turuncu kırmızının tutkusunu alırken sarının da pozitifliğini alan bir renktir. Yani senin zihnin rengi muhteşem bir kom- kombinasyona sahip. Bu da senin ruhunu son derece neşeli, enerjik ve hayat dolu yapıyor. Sen çok sempatik, mutlu ve canlı bir insansın. Bu yüzden zihninin turuncu olması kadar doğal bir şey olamaz. Turuncu eğlencenin ve yaratıcılığın rengidir. Turuncunun havası yanı başında hiçbir şeydir. Ayrılmaz. Arkadaşlar ben işte bu testimiz böyleydi. Bir test daha yapacağım. Ee, bunu videoya koyar mıyım? Bilmiyorum. Bu arada daha demin durdurmak zorunda kaldım. Sorundan dolayı. İkinci teste devam edelim demeyeceğim. Belki başka bir video olarak yaparım. Ama yani bir test daha yapacağım.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Bir tane daha güzel bir test buldum. Yiyecek tercihlerine göre doğduğun ayı tahmin. Ee, bu merak ediyorum doğru tahmin edecek mi? Bunu da daha hiç yapmadım. Bir bakalım. Şu aşağıdaki tercihlerden hangisi seni mutlu eder? Beni mutlu eden şu olur. Pasta. Peki bir de atıştırmalık seçmeni isteyelim. Tabii ki de sütlü çikolata. Peki sen günde kaç öğün yemek yersin? Bir, iki, benim ağzımı hiç boş durmaz, üç, dört. Çok yerim. Hamburgeri peynirli mi yoksa peynirsiz mi tercih edersin? Peynirsiz. Peki tavuğun yanında hangi sosu tercih edersin? E, mayonez, barbekü sevmem, ranch da sevmem, ketçap, barbekü sevmem. Nasıl? Acı sos. Acı sevmem. Hangi deniz ürünü tercih edersin? Yengeç, karides, balık, kalamar. Bu ara, bunların arasından hiçbirinden balık mı? Peki rakı sofrasında hangi meze? Ne bileyim ben, meze rakı mı içtim sen içeride? En güzel görüneni seçeceğim. Şu güzel görünüyor. Şu geleneksel tatlarımızda hangisini tam sana göre? Kazandım. Çok severim. Son olarak dünya mutfaklarının hangisi tam sana göre? İtalyan, Fransız, Meksika, Uzak Doğu asla bana göre değil. İtalyan da yani. Aa, doğru bildi. Oha arkadaşlar, cidden doğru bildi. Bence siz de yapın yani bunu. Benimkini doğru bildi. Aralığın on üçünde doğdum ben. Acaba sizinkini de bilecek mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bence güzel bir video oldu. Yani size iki tane güzel bir test söyledim, gösterdim. İkinci testimiz hatta bayağı güzeldi bence. Böyle siz de bu siteye gelip ben aşağıda linkini vereceğim. Ee, test yapabilirsiniz kendinize. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone değilseniz gelişmemiz için abone olun. Ve bay bay.